Arkadaşlar, bugün sizlerle 2023'ün Hot Wheels'ın B case'inden olan ilk aracı açıyoruz arkadaşlar. Ben de sizlerle açacağım için çok heyecanlıyım. Bu aracın üretimi Hot Wheels, Tesla Model Y Hot Wheels'ın üretimi. 2023'ün Hot Wheels Green Speed serisinin birinci arabası. Yani bir 10 araçlıktan oluşan aracın birincisi. Bu aracın bizde Matchbox üretimi de var. Tesla Model Y'mizin üretimi Matchbox olduğu için. Aracımız bu şekilde. Aracımızda siyah kenarlandırmaları yapılmış, detaylandırmaları yapılmış. Izgara motorumuz var. Tesla logosu var. Tesla logosu var. Ön stoplar yapılmış. Aracımızda multimedya ekranı var. İç döşemesi bej rengi. Arka camdan ön cama kadar cam tavan yapılmış. Araçta spoiler yapılmış. Arka stoplar yapılmış. Tesla logosu var. Giga TX plakası var. TXS plakası var. Dual motor yazıyor. Her Tesla aracında olduğu gibi yazıyor. Aracımızın da 10 kollu jantlarımız var. Dallı budaklı. Beyaz üzerine siyah jantlar yapılmış. Aynaları var. Alınabilecek namide çok güzel ve namı değer elektrikli araçlardan diyebilirim. Bu aracı Rossmann'dan aldım. Yani fiyatı 29.5'a almıştım. Yani 2023 Hot Wheels'ları 39.5 olmadan önce. Bu araçtan bir tane vardı. Bir tanesini aldım. Aldığım gibi kaptım. Bu aracı Rossmann mağazasında, kırtasiyelerde, bazı oyuncakçılarda görebilirsiniz. Hem bu aracı almak istediğiniz zaman hem bütçenizi yormaz, hem mağaza mağaza gezmek zorunda kalmazsınız. Hem size de bir meşgale olmuş olur. Aracımızın arka lisansı Tesla yazıyor. Hot Wheels Green Speed 2023 yazıyor. 250 bu araç Hot Wheels araçları 250 araçlıktan oluşuyor. Bu 250 araçlıktan oluşan aracın sayısı 37. 37. sayı. Çok uğurlu bir rakam. Aracımız bu şekilde. Birazdan aracı açmaya geçeceğiz. Evet, aracı açalım.
Aracımız bu şekilde. Aracımızda Tesla logosu yapılmış. <clears throat> Ön stop, ön far detayları yapılmış. Aynaları var. Siyah detaylandırmalar yapılmış. Alt tarafta ızgara yapılmış. Aynaları var. Cam tavan, ön camdan arka cam tavanına kadar cam tavan yapılmış. Multimedya ekranı var. İç döşemesi bej rengi. Arkada spoilerımız yapılmış. Her spor araçta olduğu gibi elektrikli aracımızda da spoiler yapılmış. Arka stoplar yapılmış. Tesla logosu var. Dual Motors yazıyor. Gigat XS yazıyor arkadaşlar plakada. Bu Hot Wheels plakası. Siyah jantlarımız var. Her araçta uyumlu olan siyah jantlar yapılmış. Bence çok iyi bir özellik olmuş. Araçta silecek detaylandırması yapılmamış. Ya olsaydı daha iyi olurdu. Bu da çok sevdiğim bir özellik olmuş. Tesla'nın altı bu şekilde böyle yuvarlak şekilde yapılmış. Bir oval şeklinde yapılmış. Tesla Model Y yazıyor. Bu arada aracımız 2022 Mart'ta, yani 2023'ün sürümüne ait bir araç. Bu yılda üretildi. Yani almak isteyenler için almak istenen modellerden diyebilirim. Bu aracı görürsünüz, gördüğünüz yerde alın, kaçırmayın derim bence. Evet, bu aracın bizde Matchbox üretimi de var. Birazdan onunla karşılaştıracağım. Bunu da bit pazarındaki avdan sonra Carrefour Market'ten aldım. Bundan 4-5 tane vardı. Birine ben aldım. 4 tanesi kaldı. Bu aracımızda da silecek detaylandırmaları yapılmış. İç döşemesi gri. Multimedya ekranı yapılmamış. Aracımızdaki ön far detayları siyah ve beyaz uyumu ile yapılmış. Aracımızın üst alt tarafı gri, ızgara detaylandırması gri. Tesla logosu var. Aynaları var. Bu Matchbox üretimine de ön camdan arka cama kadar cam tavan yapılmış.
Arka stoplar yapılmış. Tesla logosu var. Dual motor yazıyor. Zero emisyon plakası var. Bu da çok güzel ve çok hoş bir araç. Bunun da Matchbox jantları var. Bordo. Bunun da bir rengi bordo. Bordo ile gri gümüş jantlar harika oldu diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Eğer bu tür Hot Wheels ve Matchbox kutu açılışı videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıyeten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirimi butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels ve Matchbox videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler, keyifli hobiler arkadaşlar.